Okay, thank you very much. My pleasure. Şimdi şöyle bir baştan özetleyecek olursak bu mülakatı. Motivasyon konusunda endişelerim var çünkü yeterince kendini hazırlamamışsın. CRM'e dair farkındalığın düşük. Bu farkındalığı arttırmak adına okumaların çok az. Tek bir kitap okumuşsun. Durumsal farkındalık ve hafıza problemin olduğunu düşünüyorum. Bunların her biri birer feedback anlamına gelir ve bu feedbackler de olumsuz feedbackler. Bunlar da elinmene sebep olur. Tek okuduğun kitabın bile yazarını ve ismini hatırlayamıyorsun. O hem motivasyondan düşündüğünde zaten bizi düşündürüyor. Hem CRM farkındalığı hem de durumsal farkındalık açısından düşündürüyor. Onun dışında açık ve net iletişim problemleri yaşıyorsun. Türkçe konuştuğun zaman ifade güçlüğü çekiyorsun. Bazı noktalarda seni anlamak için teker teker sormak gerekiyor. Daha açık ve net, daha tane tane anlatman lazım gelecek. Onun dışında İngilizce kısma geldiğimizde havayolu seni neden almalı diye sorduğumuzda tümün argümanının çok uluslu bir şirkete başvuruyor olman ve senin de düşündüğünde o çok uluslu şirketin diğer ulusunun ya da diğer kaynağının, ortağının orijin ülkesinde doğmuş olman ve o yüzden de kabul edeceğini düşünmen üzerine kuruyorsun. O zaman oradan doğmuş ve pilotaj lisansını almış herkesi kabul etsinler. Böyle bir şey olamaz. Bu da onların zaten anlayışına da bence uygun değil. Eğer öyle bir anlayışları varsa zaten öyle bir anlayış da kabul görmez. Ki öyle bir anlayışları olduğunu düşünmüyorum. Neden almayalım seni, kabul etmeyelim diye sorduğumuzda bir eksiğim yok, her şeyim yolunda, hiçbir problemim yok diyorsun. Ama ben sana nereden baksam 5 tane feedback veriyorum. Bunlar da senin eksikliklerin aslında. Çıkıp şunu bile demiyorsun sonuç itibariyle. Öyle ya da böyle o ülkenin ana dilinde yeterince kendimi iyi ifade edemediğimi düşünüyorum bile demiyorsun yani. Kişisel eksikliklerini sorguladığımızda bir eksikliğin olmadığını düşünüyorsun. Tek bir kelimeyle anlat dediğimde kendini iki kelimeyle anlatıyorsun. Lütfen iki kelimeyle anlatma, bir kelimeyle anlat dediğimde yine iki kelimeyle anlatıyorsun.
Hepsini bir araya getirdiğimizde bu şartlar altında senin iyi bir elden geçmen lazım. Ve senin üzerinde de en az birkaç seans daha çalışmamız lazım. Bütün bunların mümkün olduğunca hızlı bir şekilde gidermemiz lazım. Diğer yandan anlattığın örnekler de zayıf. Yer, zaman, kişi, ne, nasıl, nerede olmuş yok. Üstü kapalı konuşuyorsun. Böyle bir şey olmuştu. Şuna benzer şeyler oldu. Şunlar şunlar yaşandı. Şu konuda şöyler oldu. Onun konusunda da böyle oldu. Buradan da bunu anlamamız lazım. Ne anladım ben? Hiçbir şey anlamadım ki. Yer, zaman, kişi ne olmuş? Kimle kim kime ne demiş? Tavrı neymiş? Kim kime neler söylemiş? Karşılığında ne olmuş? Anlatabiliyor muyum? Daha açık bir dil kullanman lazım. Daha detaylı konuşman lazım. Üstü kapalı sonuçta konuşup al burada bak bardak var içinde ne olduğunu sen tahmin et gibi bir şey oluyor. Anlaştık mı? Yani toparlayacağız seni. Başka çaremiz yok.